Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzerinde vişne sosu olan çok lezzetli bir sakızlı muhallebi yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak muhallebimizi pişirerek başlıyoruz. O zaman ocağa gidiyoruz. Tereyağımızı ekleyip eriteceğiz. Tereyağımız erirken ben de damla sakızlarını sütün içine ekliyorum ki erimeye başlasınlar. Şimdi yağ eridikten sonra unu içine ekliyorum. Hafif kavuracağız ama un renk almayacak. Unun kokusu çıkıyor. Tam o aşamada sütü ekliyoruz ve böyle bir tel çırpıcıyla çırpmamız gerekiyor ki topaklanma olmasın. Kaynama derecesine gelene kadar, böyle kenarından böyle baloncuklar çıkana kadar pişiriyoruz. Şimdi böyle hafif katılaşmaya başladı. Baloncuklar çıkmaya başladı. Tam bu aşamada şekerini ekliyorum ve vanilya özütünü ekliyorum. Kaynadıktan sonra 3-4 dakika daha pişirip ocağın altını kapatacağım. Evet, muhallebimiz pişti. Şimdi onun mikser kazanını alacağım. Hem çırpacak hem de oda sıcaklığına gelmesini sağlayacak. 3-4 dakika çırpacağız. Orta derece yeterli bizim için. Şimdi de vişne sosunu hazırlayalım. Bu yapacağımız vişne sosunu bu arada her türlü pastanızda kullanabilirsiniz. Cheesecake'lerde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz kup şeklinde hazırladığınız tatlıların üstünü de lezzetlendirebilirsiniz. Önce vişne suyunu ekliyorum. Bu arada sosu isterseniz sadece vişne suyuyla da hazırlayabilirsiniz ama ben böyle vişneler de içinde olunca seviyorum. O yüzden vişne de ekliyorum. Şekerini de ekliyorum. Şimdi bu vişne sosuna birazcık aroma katmak istiyorum. O yüzden böyle bir tane çubuk tarçın ekliyorum. Sonra bu yıldız anason çok güzel bir lezzet veriyor. Böyle bir iki tane seviyorsanız iki tane, sevmiyorsanız bir tane ekleyebilirsiniz. Ve ben vişneye portakal kabuğunu çok yakıştırıyorum. Böyle yarım portakalın da kabuğunu içine rendeliyorum.
Evet, şimdi pişireceğiz. O yüzden ocağa gidiyoruz. <laughs> Şimdi böyle orta ateşte pişireceğiz. Şeker eriyecek. Böyle kaynamaya başladığında nişastayı ekleyeceğiz. O yüzden kaynayana kadar karıştırıyoruz. Böyle kaynamaya başlayınca şöyle biraz suyundan alıyorum ve nişastanın içine ekleyip önce böyle bir nişastayı açıyorum. Sonra karışıma ekleyeceğim. Böyle iyice açıyorum ki direkt nişastayı eklerseniz topaklanma olur. Yavaşça ekliyorum. Ekledikten sonra 1-2 dakika içinde altını kapatacağız çünkü hemen katılaşacak. Başladı bile katılaşmaya. Şöyle 1 dakika nişastayla pişirip altını kapatıyorum. Tamam. Vişne sosumuz da hazır. Şimdi onun da oda ısısına gelmesini bekleyeceğiz. Biraz hızlandırayım ben. Hem kremamız hem de sosumuz oda ısısına geldiğine göre şimdi hazırlayabiliriz. Ama önce bu içindeki hem yıldız anasonu hem de tarçın çubuğunu alıyorum. Şimdi ilk olarak sakızlı muhallebi koyacağım. Muhallebilerimiz hazır ama buzdolabında 2-3 saat beklettikten sonra servis edeceğiz. Ben böyle çok yorgun olduğum zamanlarda çok üşeniyorum. Böyle hamurlar, işte kek gibi tarifler yapmayı. O zaman için böyle pratik ve çok lezzetli bir tarif. Eğer siz de vişne soslu damla sakızlı muhallebi tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.